Değerli izleyenler, çok önemli bir müsabaka öncesindeyiz. Osmanlı 41 çok özel bir karşılaşmaya çıkacak. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde ilimizi temsil edecek. Türkiye Futsal'da normal sezon şampiyonu oldular. Şimdi artık rakibi Van ve finalde playoff'tan gelen rakibini de iki maç üst üste kazanır ya da kazanılmış iki maç sonrasında galip gelirse ilimizi Avrupa'da temsil edecek. Şampiyonlar Ligi'nde resmi olarak temsil edecek ve o kulübün başkanı sevgili İsmail Poyraz yanımızda. Başkanım hoş geldiniz. Önce bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle bu organizasyonda başarılı olmak için çok çaba sarf ettik. Organizasyon öncesindeki final maçından önce de bir basın duyurusu yapmak için sizi ve tüm Kocaeli'deki amatör, profesyonel tüm basın organlarını 10 Haziran saat 19.00'da Gölcük'te tesislerimizde bekliyoruz. Umarım kentimiz için başarının devamını getirerek FIFA Şampiyonlar Ligi'nde Kocaeli'mizi temsil etmek için elimizden geleni yapacağız. Buradan herkesin Kurban Bayramı'nı da kutlarım. Böyle güzel organizasyonlara da öncülük yaptığınız için sizlere teşekkür ederim.
Evet başkanım, biraz organizasyondan bahsedelim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi bir organizasyonu ve aynı zamanda da Futsal Ligi. Burada Türkiye şampiyonu oldunuz. Şimdi Van'la da playoff'tan çıkan Van Gölü ile karşılaşacaksınız. Statü ne diyor? İlk maç ne zaman? İkinci maç ne zaman? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi statü şunu diyor. Normal sezonda ligde şampiyon olan takımımız playoff'tan gelecek diğer takımı bekleyerek Türkiye şampiyonu olup Şampiyonlar Ligi'ne gitsin diyor. İlk maçımız 13 Haziran'da Van'da. Biz lig şampiyonu olduğumuz için statü bize iki maçı içeride oynama özgürlüğü veriyor. Yani finali kendi ilinize kutlayın diyor. Biz de ilk maça Van'a gidip maçımızı oynayacağız. Orada ilk maçı kazandığımız takdirde burada bir maç kazanmamız bize yeterli olacak. Aksi bir durumda da bir maçı kaybettik. Burada iki maç ev sahibi olarak oynayarak kazanıp Şampiyonlar Ligi'ne gitme fırsatı veriyor. Daha önce Van Spor'la normal sezonda oynadık. Tabii ki futbol ve futsal da aynı şekilde oynanmadan kazanılamayan bir oyun. Ama biz elimizden gelip en iyi mücadele vereceğimizi düşünüyoruz. Umarım sonucu bizim ve Kocaeli için mutluluk verici olur. Şampiyonlar Ligi'nde de tekrar dediğim gibi ilimizi ve Türkiye'yi temsil ederiz.
Son bir duyuru da biz yapalım. Bu salı günü saat 19'da lansman olacak. Lansmanla ilgili başkanımız da bize zaten detaylı bilgileri de verecek. 3 tane İzmitli futbolcu olacak. Kulüp başkanımız ve aynı zamanda da Şeref hocamız da inşallah lansmanda olacak. Protokolümüzle birlikte herkesi bekliyoruz. Artık Osmanlı 41 şehrin milli takımı olmuştur. Hepimiz Osmanlı 41'e bu konuda destek olmak zorundayız. Zira Hani yüzdük yüzdük artık kuyruğuna geldik.
Kuyruğuna geldik.
Salı günü ilk maç 13'ünde Van'da, Haziran'da ikinci maç 18'inde İzmit'te. Eğer ki seride, özür diliyorum Gölcük'te seride 1-1 olursa skor, yani iki maç karşılıklı kazanılırsa, üçüncü maçta gerekli olursa o da bir gün sonra 19'unda Gölcük'te olacak.
Evet.
Başarılar diliyorum başkanım.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun sizin de.
Herkese iyi bayramlar diyorum. Sizlere de Erdem Bey'e çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.
Rica ederim. İnşallah salı günü oradayız başkanım.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.